Ay, ay ne oluyor? Ay ne oluyor orada? Ne oluyor, ne oluyor? Aa, ne oluyor? Meryem anneciğim bu sen misin? Ne Meryem ne oluyor? Bağırma anneciğim. Anneciğim ne oldu? Anneciğim sinirli misin? Ne oluyor böyle? Niye bu kadar sinirlisin?
Çok sinirliyim. Çok sinirliyim. Duramıyorum. Her şeyi parçalamak istiyorum.
Anneciğim, anneciğim sakinleş. Her şeyi parçalamak mı istiyorsun? Anneciğim hay ne yapıyorsun anneciğim? Anneciğim sakin olsana. Aa kızım ne oldu sana? Benim pamuk gibi kızım gitmiş. Ne oldu kızım? Ay çok sinirli bu kız ya. Ay koltukları falan dağıtıyor ya. Ne oldu ya? Ne oluyor? Aa Meryem ne oluyor sana? Ay, Meryem ne oluyor ya? En iyisi ben çok... Aa orada bir şey gördüm. Bu da ne? Ters yüz kızgın mı? Meryem ters yüz kızgınla mı konuşuyorsun? Bak konuşamıyorum bile ya dilimde. Ay yaklaşma bana. Meryem ters yüz kızgınla mı konuştun? İnanmıyorum sana anneciğim ya. Saçmalama kızım, yapma öyle şeyler. Of en iyisi ben çıkayım da Meryem sakinleşmesini bekleyeyim ya. Ay bana doğru gelmez inşallah. Ay. <laughs> Ay kapıyı açmaya çalışıyorum. Meryem ne yapıyorsun anneciğim, dur. Ay kapıyı açmaya çalışıyorum. Meryem, Meryem sen sakinleşene kadar çıkacağım anneciğim. Çok sinirlisin. Ay kapıyı tutamadım ya.
Five minutes later.
Ya saçmalama anneciğim, içeri git ve sinirin geçene kadar bekle. Hadi ya içeri git ve sinirin geçene kadar bekle. Ay ne oluyor Meryem? Ay ışık açılıp kapanıyor. Ne oluyor? Kim yapıyor bunu ya? Ay Meryem.
Ay nereye
Kayboldun Meryem, inanmıyorum. Kızım Ali İmran ne oldu, ablam nerede? Zil çaldı, zil çaldı. Kim geldi acaba? Kim geldi? Hemen kapıyı açayım.
Ben şekerimi, şekerimi aldım. Aa!
Aa, tamam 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 ben hemen şekerini veriyorum.
Aa!
Şurada kırmızı şekeri. Kırmızı şekerini vereyim. Al kırmızı şekerini. Git buradan. Git git kış kış. Git. Git ya. Git. Allah Allah. Ay. Ay yine ışık açılıp kapanıyor. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor ya? Anneciğim ay ay Meryem geldin mi? Kızım kayboldun, nasıl korktum ya. Aa Meryem anneciğim. Ay normale döndün mü? Ay benim pamuk kızım ya. Demin ne oldu sana öyle ya? Kızgın yüz onun şekerini aldığını söyledi. Sakın bir daha kimsenin şekerini alma, tamam mı? Hadi koş içeriye git bakalım. Aa telefon çalıyor Meryem, biri arıyor. Koş telefona bak. Telefona bak telefona. Kim arıyor? Anneciğim açtın mı? <laughs> Ne oldu anneciğim? Ay gül gül böyle hep ya. Demin neydi öyle sinirli sinirliydin ya. Ben gidiyorum anneciğim. Mutfakta işlerim var. Sen birazcık konuş kapat, tamam mı anneciğim?
Five minutes later.
Anneciğim üç saat oldu, sen hala gülüyor musun? Aa, Neşe hala orada mı? Ters yüz Neşe. Hala konuşuyor musunuz? üç saattir gülüyorsun. Olmaz anneciğim. Bu kadar dayanamazsın kız. Ya Neşe niye bu kadar tuttun kızımı, güldürdün ya? İnanmıyorum sana. Ters yüz Neşe ne yaptın kızıma? Anneciğim ya ben telefonu alıp gidiyorum. Sen sakinleş gel. Ay kapatıyorum yeter ya. Aa çık kızım çık. Aa telefonu almaya çalışıyor. Anneciğim gider misin? Ne oluyor ne oluyor? Yine ışık açılıp kapanıyor. Ay inanmıyorum ya. Ne oluyor? Ay Allah ne oluyor ya yine? Yine aynı şeyler oluyor ya Meryem. Ay Meryem kayboldu. Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? İnanmıyorum yine Meryem yok. Aa zil çalıyor yine. Işık kesildi, zil çaldı yine. Aynı şeyler mi oluyor ya? Bu sefer kim geldi? Oğlum aç. Aa Neşe gelmiş ya. İnanmıyorum. Ters yüz Neşe sen mi geldin? Ama sen Meryem'le çok konuşuyorsun. Meryem çok sabahtan beri gülüyor. üç saattir gülüyor. Şimdi çatlayacak gülmekten ya. Yeter artık. Git buradan.
Bana mavi şeker vermezsen gitmem. Ondan sonra o Meryem de sabaha kadar güler.
Tamam tamam, mavi şeker mi istiyorsun? Hemen getiriyorum. Ay mavi şeker istiyor ya, inanmıyorum. Burada bir tane mavi şekerimiz var. Al bakalım, al bu şekeri. Al da git ya. Üf, tamam git Neşe ya. Of Allah Allah. Aa yine ışık açılıp kapanıyor. İnşallah bu ışıkların içinden Meryem gelir ya. Ay yaşasın Meryem geldi. Geldin anneciğim. Ay şu ışık bir an önce. Ah, çok şükür ışık gitti. Aa Meryem anneciğim normale döndün mü? Ay canım kızım, ağzını kapat artık, dişlerini görmek istemiyorum. Tam üç saattir gülüyorsun anneciğim, yeter artık. Tamam çok şükür ya, benim artık işlerim var anneciğim, ben gidiyorum tamam mı? Ay bu kızın ne böyle, hayır sürekli gülmesi, ağlaması, sinirlenmesi. Yeter artık. Ya bu sefer ne oldu anneciğim ya? Niye her şeyden tiksiniyorsun? İnanmıyorum sana, bu sefer ne oldu? Anneciğim ne yaptın? Bir telefonu çevir bakalım kim var? Ya ters yüz tiksintiyle mi konuşuyorsun Meryem ya? Bak onunla konuşursan her şeyden tiksiniyorsun. Anneciğim konuşma dedim ya. Ver şu telefonu, kapatacağım. Tiksinti bir daha kızımı arama ya. Aa yeter artık ya. Of kızımın midesi bulantısı geçsin ya. Aa yine geliyor Meryem. Anneciğim. Aa Meryem gider misin? İçeri git, miden bulantısı geçince gelirsin anneciğim. Aa Meryem ya birdenbire kaybolma anneciğim, yeter ya. Ne oluyor ya, ne oluyor ya? Sürekli kayboluyor bu Meryem. Bak yine kapı çalıyor. Yine aynı şeyleri yaşıyoruz galiba ya. Bu sefer kim geldi? Uf, bu sefer kim geldi ya?
Ben,
Tiksinti sen mi geldin? Öf ne istiyorsun ya? Gir içeri artık, halim kalmadı ya.
ben zaten giremem. Ben bu evi hiç sevmem. Başka oyuncaklarımla bile oynayamam.
Tiskinirim.
Tiksiniyorsun her şeyden. E niye geldin evimize o zaman?
Benim yeşil kurban burada kalmış çünkü.
Tamam içeri geç. İçeri geç vereyim sana.
Hayır.
Ya geçsene. Aa tiksiniyor evimizden. Pis pis evimiz senin senden daha temiz. Şuna bak ya gıcık, dur getireyim ya. Üf. Aa buradaymış. Bunu mu istiyorsun? Tiksinti bu mu?
Evet.
Al bakalım, al da git ya.